Merhaba dostlarım. 25 Ekim ile 5 Kasım tarihleri arasında bu 9-10 günlük bir süre veriyorum. 25 Ekim'den 5 Kasım'a kadar. Hocam 3 tane burç: terazi, akrep, yay. Allah Allah. Özel dua veriyorum bak size. Mutlaka okuyun bu dediğim tarihler arasında kaç gün müsait olsam. Bir gün, 2 gün, 3 gün, 5 gün ya da hepsi. Aliyyül Ala olur. Dediğimi uygula, öğrettiğim, anlatacağım duayı oku, parayı kendine mıknatıs gibi çek. Şimdi çok kardeşlerimiz diyor ki bana, Hüseyin hocam paramın bereketi yok. Hüseyin hocam her işim yarım kalıyor. Bak böyle diyenler, şu anlatacağım videoyu iyi dinleyin hocam. Bu sohbet rızıkta darlık yaşayan, işleri yarım kalan, bereket sıkıntısı çeken kim varsa, özellikle akrep, yay ve terazi burcu başta olmak üzere, diğerleri fayda görmez mi? Onlar da görür. Ama şu burçlar özellikle dedim bak. Kendisi bu burçlardan biri olan eşi, evladı, arkadaşı, dostu, kankisi, efendime söyleyeyim, akrep burcu, terazi burcu, yay burcu olan mutlaka paylaşın onlarla. Linkini gönderin sohbetin, ekran fotoğrafı paylaşın, şu duaya bak deyin, vesile olun inşallah. Tamam mı? Önce kardeşlerim sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Dua isteyenler duaya ihtiyacım var diye yazın. Bu akşam hatim duamız var. Hafız yavrularımızla buluşacağız. Hatim dualarımız haftada 3 gün hatim programımız oluyor. Orada inşallah size de ismen hafız talebelerden, yavrulardan dua gelsin. Tamam mı? Arkadaşlar terkibimize evvela Allah Teala'ya sığınarak başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sonra şu zikri söylüyoruz. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Kaç defa okudum? 3. Sonra hamd ve salavat. Elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sonra istiğfar ile devam ediyoruz. 7 istiğfar. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim. 7 defa. Tamam. Ve sonra kalpten şu dua ile tamamla.
Ya Rabbi bu günlerde ben de sana dua ediyorum. Allah'ım Ya Rabbi çok isteyip azanlardan değil, şükredenlerden olayım. Ya Rabbi paramı ve rızkımı bereketlendir. Benim için maddi kazançları bol ve bereketli eyle ya Rabbi. Amin. Bak bunu okuyorsunuz. Bir de hocam özellikle ikindi namazından, yani ikindi vaktinden sonra diyeyim size daha doğrusu. İkindi namazından sonra akşam ezanına kadar okuyabilirsiniz. Yusuf suresi 54, 55, 56. Bunları bir yere yazın. Google'a yazsan çıkar. Yusuf suresi 54, 55, 56 diye yaz çıkıyor. Denedim. Yusuf suresi 54, 55, 56. Ali İmran suresi 37, Yasin suresi 58. Her birini 11 defa okuyacağız. Mesela Yusuf suresi Bismillah. Ve kâlel meliku tûnî bihi estahlishu li nefsi felemma kellemehu kâle innekel yevme ledeyna mekinun emin. Kâle cealni alâ hazâinil ardı inni hafizun alim. Ve kezâlike mekkenna li Yusufe fil ardı yetebevve'u minha haythu yeşâ'u nusibu bi rahmetina men neşâ'u ve lâ nudî'u ecrel muhsinin. Sonra Ali İmran 37 dedik. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا فَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ وَجَدَ عِنْدَهَا رِزْقًا قَالَ يَا مَرْيَمُ أَنَّى لَكِ هَذَا قَالَتْ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Sonra Yasin suresinin 58. ayet. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bak hocam bu terkibi düzenli yapan kimse Allah'ın izniyle şu dediğim günleri kaçırmasın. Bak bu terkibi düzenli yapın. Allah'ın izniyle yarım kalan işlerinizin tamamlandığını göreceksiniz. Bu üç burç başta olmak üzere herkese diyorum. Bereket kapılarının açıldığını görecek. Rabbim Teala herkese helalinden bol ve bereketli rızıklar nasip eylesin. Yorumlara dualarımızı yazalım. Birbirimizin dualarına da inşallah Rahman amin diyelim can kardeşlerim. Bu bir. İkincisi bakın şu elimde gördüğünüz Koç burcunun özel duası. Ben bugün kardeşlerimize ne dedim? Terazi burcu, akrep burcu, yay burcu dikkat. Her burcun böyle bunun gibi özel korunma duasını yaptım. Bereket duasını hazırlattırdım. 6 aylık bir emek verdik. Bu dua Türkiye'de bir ilk hocam. Daha benzeri yapılmadı böyle bir çalışmanın.
Süleyman Aleyhisselam'dan mübarek günümüze kadar ulaşmış çok kıymetli duayı eski o el yazması kitaplardan çıkardık. Sizin için emek ettik. Peygamberimizin hadisi şerifinde müjdelediği için kırmızı akik taşına yazdık. Dikkat, dikkat, dikkat. Her burcun özel duası var. Koç burcunun boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep, yay, oğlak, kova, balık gibi. Burada sen kendi burcunun özel korunma duasını bulacaksın. Bana diyorsun ya Hüseyin hocam bana bir tane korunma duası söyle. Bir tane rızık bereket duası söyle. Bir tane kısmet duası, hacet duası. İşte al. Kendi burcunun duasını taşı üzerinde. Okuyacağın duayı zaten öğrettim sana. Söyledim sohbetin içinde. Bunu da takacaksın, taşıyacaksın üzerinde, tamam mı? Erkek, kadın herkes takabilir. Arkadaşlar bugüne kadar bak birkaç aydır bunu anlatıyorum ben bu duayı sizlere burada YouTube'da. Alan kardeşlerimden müjdeler gelmeye başladı. Korkum bitti diyenler çok. Vesvese, takıntı, evham yapıyordum. Bitti hocam. Günde bak birisini gördüm ben 16-17 defa banyo yaptığım günler oluyor dedi. Ya bir insan abi banyodan hiç çıkamıyor bu adam demek ki. He? Duşa giriyor, çıkıyor. Temizlenmedim diyor. Bir daha ya 10 defa, 15, 16 defa duşa girilir mi ya? Abi kafam hiç, saçlarım kurumuyor hiç diyor. Her gün bir kalıp sabun bitiriyor adam. Sonra ne oldu? Hocam ben kurtuldum dedi. Bak, iş bulamayan, hocam işlerimiz çok bozuk. İşimiz gücümüz hep ters. Nasip, kısmet, bereket hiçbir şey kalmadı. İşlerin beti bereketi bitti diyenler diyor ki Hüseyin hocam alacağın olsun ya. Aşk olsun, bu duayı niye bize daha önce söylemedin? Niye daha önce anlatmadın diye şimdi bana soruyorlar. Arkadaşlar söylüyorum, dua asırlar önce Süleyman Aleyhisselam'ın mana aleminde öğrendiği bir duadır. Ben emek ettim, hazırlattırdım, size göndermek istiyorum. İsteyenler WhatsApp'tan bana yazsınlar. Ekranda WhatsApp numaram var. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.